Arkadaşlar, ben Evren Karagöz. Şu anda bulaşık makinesi videosu çekiyorum. Temizlemem. Bu sefer genel temizlik yapacağım. Geçen seneki hatta şeydi, genel temizlik değildi pek. Şu filtreyi sökeceğim. Şu pervanelerin bir ayda temizlenmesi lazım. Bak, yağ oluşmuş. Böyle. Bu deliklerini kürdan batırıp ve deliklerine zarar vermeden temizlemek lazım. Bu üst pervaneyi temiz su tutup ve silkeledikten sonra üst pervane böyle çıkıyor. Eğer bu pervaneler bir sizinkinde farklıysa hiç bizde böyle değil pervane derseniz bu pervaneler bu pervane şeklini Bosch kullanıyor. Bosch Siemens Profilo. Buraya takıyorum. Taktım. Dönüyor mu bakalım. Bak, pervane dönüyor mu? Dönüyor. Şimdi pervaneyi durduruyoruz. Şöyle düz yan bir konuma getirdik. Bu filtreler her makineye göre değişiyor. Bu Bosch Siemens Profilo'larda böyle bu filtre. Bu kaba filtre, bu ince filtre, ortadaki de büyük kirler için. Şey koruma. Bunu temizlemesi şöyle. Şurada tırnakları olması lazım bunun. Şöyle, şöyle çıkması lazımdı. Çıkaramadık. 2 dakika kamerayı kapatmama gerek kaldı. Kapatıyorum. Kapattım. Çıktım. Görmüş olduğunuz gibi kiri. Bunları lavaboya götürüp yıkayacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi lavaboda akan suyun dibinde yıkayacağım, altında. Şöyle yıkıyorum. Bunu yıkadık. Şimdi bu yıkıyoruz. Sonra bu ince küçük filtrede yıkadık. Şimdi takıyorum.
Taktım. Şimdi bu ince süzgeci takıyorum. İnce yeri ve makineye takıyorum bunu geri. Bu filtreyi taktım. İyice oturduğundan emin olmak gerekiyor. Tamam. Şimdi bunun için gerekli malzemem bir tane hamur kabartma tozunu alıyorum. 2 dakika. Aldım. Bunu makinenin içine şöyle döküyorum. Nasıl fos etti bu kabartma tozu. Şimdi bunu çöpe atıyorum. Atmıyorum. Çöp kutusunda poşet yok. Şimdi karbonat. Böyle çok az serpiyorum ki bir sesler çıkarıyor karbonatla birleşince. Bir kapak üzüm sirkesi. Dökeceğim. Bir kapak üzüm sirkesine döktük. Kapağına döktük. Şimdi de bir kapak da beyaz sirke koyuyorum. Bir kapak beyaz sirkeyi de içine döktük. Hatta biraz daha koyayım beyaz sirkeyi.
Hatta koydum. Biraz daha koydum. Makinemizin sepetini yerleştiriyorum. Sepet. Sepetini takamadım. Taktım sepeti. Bir tane böyle makine tableti. Ağzımı açtım yanlışlıkla. Tabletimizi deterjan gözüne değil içine bıraktık. Makinemizi açtık. Şu an 3 saat ve derecesi çok düşük. Ama buradan süreyi kısaltabiliyoruz. Ben her derecede yapmayacağım. 45-65 otomatikte. Eğer bazı makinelerde makine yıkama var. Makine temizleme programı var. O makinenin markası kesinlikle Arçelik'tir. O programda çalıştırın siz. Eğer o program varsa ben 55-65'te yıkayacağım. Süre kısaltma yapacağım. Hijyen sağlansın diye bebek programı ayarı yapacağım. Ve makinemi start'a verdim. Part 2'de yıkarken göstereceğim. Bay bay.